MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları devam ediyor. Terörsüz Türkiye adını verdi biliyorsunuz Cumhur İttifakı bu sürece. Türk Gün Gazetesi'nde dün o röportajın ilk bölümü yayınlanmıştı ki Barzani ile ilgili o sert tepkisini o röportajda yapmıştı. Ve bir de işte bu darbe mekaniği meselesinde fasafiso ifadesini kullanmıştı. Şimdi bugün de yine bir terörsüz Türkiye süreci de tanımı yapıyor. Tereddütsüz Türkiye'dir diyor mesela, güçlü ve güvenli Türkiye'dir diyor. Ve sonrasında da bu süreçte neyin olmayacağına vurgu yapmış MHP lideri. Şöyle diyor: şehit ailelerimiz kaygılanmasın, gazilerimiz korkuya kapılmasın, onların başlarını öne eğdirmeyeceğiz. Pazarlık içinde değiliz, alver sürecine tamamıyla kapalıyız. Türkiye'nin egemenlik hukukunu, Cumhuriyet'in kurucu ve kuruluş felsefesini zafiyete uğratacak hiçbir yanlışın içinde Cumhur İttifakı olarak yer almayız, alamayız, almayacağız. Maksadımız milli birlik ve kardeşliğimizi, bunun yanı sıra iç cephemizin tahkimini ve taşlanmasını sağlamaktır diyor burada ifadesinde. Bir de hani biliyorsunuz işte bir yasal düzenleme aşamasına geldi sonuçta komisyon ve o komisyon nasıl rapor yayınlayacak ama tavsiye niteliğinde. Herhangi bir bağlayıcılığı olmayacak biliyorsunuz. Ama meclis nasıl düzenlemeler olacak? Şimdi orada bir af gelir mi gelmez mi? Hangi PKK üyeleri işte teslim olanlardan salıverilecek, hangileri ceza alacak? Oraya dair de dikkat çekici bir bölümü var Devlet Bahçeli'de. Farklı saik ve sebeplerle aldanıp kandırılan fakat suça karışmamış, silahlı bir eylemde bulunmamış kim varsa gelip ailesiyle kucaklaşmalıdır deniyor. Tabii suça karışmamış, silahlı bir eylemde bulunmamış. Bunun tespiti de kolay değil. Bu tespit nasıl yapılacak? O teslim edilen silahların mesela yani Türk yetkililerinin eline geçecek mi o silahlar? Çünkü onların tek tek incelenmesi Türkiye'deki herhangi bir eylemde ya da işte Suriye'de, Irak'ta, farklı bir bölgede hedef alınan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı varsa o eylemlerde kullanıldı mı kullanılmadı mı? Bunların netleştirilmesi lazım. Gerçekten sürecin büyük zorlukları var. Onu bir kez daha söyleyelim. Ve bu çözüm sürecine dair, bu sürece dair son 24 saatte yapılan açıklamaları bir kez daha bir hatırlayalım.
İmralı Adası'nda gerçekleştirdiği görüşme çözüm yolunda atılmış çok önemli bir adımdır. Kürt meselesinin güçlü bir siyasal zemine taşınmasını sağlamıştır. İmralı'daki tutanakların Kamuoyuyla da paylaşılmasını bizler istiyoruz.
Bu komisyona ne katılmamızla Kürt olmayan vatandaşlara bir kötülük yaptık ne de komisyonun son seyahatine katılmamamızla Kürt vatandaşlarımıza karşı olumsuz bir tutum içinde olduk. Tavrımızın yıkıcı değil yapıcı olduğunu ifade etmek isterim. Bizi komisyonda istemeyen bir AK Parti, kalmamıza katkı sağlama niyeti olmayan bir MHP'nin tutumu var. Ama biz mücadeleyi, çözümü meclis zemininde oldukça kovalamaya devam edeceğiz.
Meclis Komisyonu'nun Öcalan görüşmesi sonrası DEM bir kez daha İmralı'nın yolunu tuttu. Yeni günde Pervin Buldan, Mithat Sancar ve Avukat Faik Özgür Erol İmralı'ya gitti. Sözcü Medya Grubu temsilcisi Saygı Öztürk'e konuşan CHP lideri Özgür Özel ise partisinin İmralı'ya gitmeme kararını eleştirenlere demokrasi vurgusuyla yanıt verdi.
İşin meclis dışındaki kısmıyla ilgili halkın ve bizim kitlemizin genel beklentilerine uygun olan bir karar verdik. Verdiğimiz bu karar üzerinden birileri sanki CHP'yi terörsüz Türkiye projesinden, terörsüz Türkiye hedefinden uzaklaşmış gibi düşündü. Öyle bir şey yok. Orada kalmaya devam edeceğiz. Ama terörsüz Türkiye'nin terörsüz ve demokratik bir Türkiye olması gerekiyor. Terörün panzehiri demokrasidir.
4 Aralık Perşembe günü Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı notlarını dinlemek üzere toplanacak. AKP'li Hüseyin Yayman, MHP'li Fethi Yıldız, DEM Partili Gülistan Kılıç Koçyiğit, Öcalan görüşmesine ilişkin bilgi verecek komisyona. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ise yasal düzenlemeler için hem iktidara hem de Meclis Başkanı'na çağrı yaptı.
İktidar da bu arada toplumsal barışı sahiplenmeli ve bu konuda hukuki ve idari adımları bir an önce artık bekletmeden atmalıdır. Söz değil artık pratik adımlar zamanıdır. Komisyondan demokratik raporlar bekliyoruz. Hızlıca yasalara dönüşmesi için ilk ve tarihi sorumluluk Sayın Numan Kurtulmuş'ta ve komisyondadır.